Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün World of Warships'e yeni gelecek olan support gemilerden, yani destek uçak gemilerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar şimdi destek uçak gemilerinin ne yaptığını bu videoda birazdan göreceksiniz ama kısaca özet geçersek haritaya arkadaşlar saldırmanın dışında mayın alanları bırakacaklar, sis alıp bırakabilecekler. Şimdi sis konusu, yani sizin geminizin üstüne gelip sis atabilecek, haritada istediği yere bir sis atabilecek, kendi gemisinin üstüne sis atıp mesela sizin onu görmenizi engelleyebilecek. Bu şekilde pek çok taktiği olacak ama mayın konusunu merak ediyorduk. Çünkü mayınların nasıl bir alanı olacak, hani kaçırılması mümkün olacak mı vesaire bilmiyorduk. Gelin arkadaşlar şimdi size bu mayın uçak gemilerinin mayınlarının nasıl bir saçmalık düzeyini geçtiğini şöyle göstereyim size. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi bakın şu an önümüzde hiçbir şey yok diye görüyoruz. Yani herhangi bir şey görmüyoruz. Gemimiz 34.8 knotla gidiyor, Aküz 2. Bakın başlatıyorum. Bakın şimdi mayını görmeye başladık. Gördünüz mü? Dibine geldikten sonra. Yani şurada 50 metre falan var. Ama aralarında biraz boşluk var gibi gözüküyor. Yani hayatta kalma şansınız var gibi. Derken bakın yaklaşıyorsunuz. Gittikçe daha fazla mayın var. Gittikçe daha da fazla. Bak şu anda arkadaşlar şimdi bu adam Aküz 2 olduğu için hayatta kalacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü hareketine dikkat edin. Gemi çok hızlı değil. Yani sola dönme şansı oluyor. Mesela gemi daha hızlı bir gemi olsa şuradaki mayınlara çarpabilir ya da yanlardaki mayınlara çarpabilirdi. Yani biraz daha fazla çarpma ihtimali olabilirdi. Gemi yavaş olduğu için aslında kaçabiliyor. Bakın hız kesmesi gerekli mesela. Biraz daha yavaş bir gemi olduğu için hani hızını kesmesi çok fazla sürmedi. Şunlara çarpmadı mesela. Şimdi bu kadar mayından arkadaşlar böyle bir muhrip dışında, yani Japon muhripleri ya da onun gibi daha böyle yavaş muhripler dışında hiç kimsenin çarpmadan kurtarabilmesi mümkün değil. Zaten şurada görüyorsunuz özellikle. Bakın burası bir kaos. Yani buna çarpmamak neredeyse mümkün değil. Ki şöyle düşünün. Siz bu alana girdiğiniz zaman tabii ki düşman hani bu adam mayın alanına girdi, biz buna sıkmayalım demeyecek. Aynı anda sağdan soldan ateş de yiyeceksiniz. Onlardan da kaçmanız gerekecek. Yani bu videodaki gibi mayının arasına gireyim hayatta kalayım şansınız da olmayacak. Çünkü görmüyorsun ki mayının nerede olduğunu. Yani dibinden çıktı. Şimdi bu mayın alanlarını yok etme ihtimaliniz var arkadaşlar ama nasıl yok ediyorsunuz biliyor musunuz? Denizaltıları yok etmek için kullandığınız modülle. Bakın şimdi. Bakın mesela bu muhrip G'ye basıyor. Bu arada alanın içinde olması lazım. Yani buraya kadar ölmeyecek ortasına gelene kadar. Ondan sonra G'ye basıp mayınları yok ediyor bu şekilde. Hepsini yok etmiyorsunuz bu arada. Yine bir kısmı yok oluyor. O yüzden bir daha basması gerekecek.
Yani bütün bir alanı yok etmek için iki kere G'ye basıp bütün şeylerini atması lazım. Bu denizaltı mayınlarına. Burada iki tane sorunumuz var. Birincisi, bunu yaparken denizaltı gelirse ne yapacaksınız? Ya da bunu yaptıktan sonra atıyorum bir uçak gemisiyle denizaltı diyelim aynı takımda arkadaşlar ya da bir birlikte olarak oyuna girmişler. İkisi beraber çalışırsa ikisini beraber yok edebilecek bir sisteminiz yok. Yani denizaltıyı mı vuracaksınız, mayına mı öleceksiniz? Bunların arasında tercih yapmanız lazım. İkincisi, geminin üstüne gitmeniz gerekiyor ya da mayının üstüne gitmeniz gerekiyor. Şimdi çoğu gemide uçaktan atılabilen denizaltı mayınları var. Bu sorun değil. Ama bazı eski gemilerde, mesela Almanlarda benim hatırladığım Prinz Eugen'de vesaire olması lazım. Diğer eski gemiler de buna dahil. Gemiden atılan mayınlar var. Mesela şuraya Prinz Eugen'le girip ben hayatta kalırım abi, hiçbir şey çarpmadan buradan bombalar atabilirim diyen bir koç yiğit varsa yorumlarda yazsın. <laughs> Ama cidden yani bunların tam ortasına girip mayını bırakmanız gerektiği için tam ortasına girene kadar bir mayını çarpmama ihtimaliniz yok. Mutlaka o hasarı yiyeceksiniz. Yani bu mekanik başlı başına zaten bizi, yani çoğu oyuncunun oyunu sikecek. Eğer uçak gemisi özellikle ona odaklandıysa. Bunun dışında arkadaşlar bu uçak gemilerinin hani tek saldırıları mayın olmayacakmış tabii ki. Farklı saldırı uçakları da olacak. Daha tam söylemediler ama bakın şu anda videoda gördüğümüz bunlar büyük ihtimal patlayıcı bomba atan bombardıman uçakları. Bunları kullanacak büyük ihtimal. Ayrıca roketleri de vardı. Torpidosu var mı bilmiyoruz. Torpido yerine mayın kullanıyor olabilir. Ya da mesela bu patlayıcı bombaları kullandıkları uçaklarda bir skill olarak siz mayın atıyor olabilir. Bunların detaylarını tam bilmiyoruz ama yani bunu yaparken ekstradan saldırabiliyor olması zaten bu videoda adamın yaşadığı sahneden daha da büyük bir kabus olacak. Bakın bize hem bunları yok etmeye çalışıyor hem bir yandan da oyun diyor ki saldırı uçağı geliyor, kaç. Nereye kaçayım lan? Şuraya baksana. Burada nereye kaçacaksınız? Sağa dönse mayın, sola dönse mayın. Bu uçakların arkadaşlar yani hangi mayınlar ne kadar hasar yapıyor vesaire geldiği zaman daha detaylı hallerini gösteririz ama yani bu mayınların güçsüz olmasını ya da bu mayınların düzeltilecek olmasını çok fazla beklemeyin derim. Çünkü World of Warships'te gibi böyle şeyleri gördüğü zaman daha çok gaza geliyor. Oha lan, uçak gemisini çok güçlü yapmışız, daha da güçlü yapalım moduna girip daha çok bufflamaya karar veriyorlar. <laughs> Hala fark etmediyseniz büyük ihtimal herkes fark etmiştir. Böyle şeyleri siz şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki lan bunu getirmezler, bunu düzeltirler herhalde diyoruz. Ve adamlar aynı şekilde oyunu eklemeye devam ediyor. Yani bu mekaniğin de aynı şekilde geleceğinden emin olabiliriz. Bunun dışında bu mayın mekaniği arkadaşlar bence yeni, yani aslında çok Bütün savaş gemilerine de büyük sorun çıkartabilecek bir mekanik olacak bence. Çünkü şöyle düşünün. Savaş gemisisiniz. Yani bir kere mayından kaçmanız çok zor. Mayını yok etmek için bir kere zaten uçağınızı kullanıp uçakla bu mayın alanlarını vurmanız lazım. Ki şöyle düşünün. Hani şunu da unutmayalım bu arada. Bütün bu alanı yok etmek için bir kere G'ye bastığınız zaman bir muhripten yaklaşık 16 tane falan mayına denizaltı bombası atıyorsunuz. İsmini tam olarak unuttum işte. Denizaltı bombası diyeceğim. Düzeltirsiniz beni. Uçaklardan atılan sayı 2. Yani sadece çok ufak bir alanı temizleyebileceksiniz. 2 tane atarsanız, 2 tane biriktirebiliyorsanız o zaman belki kendinize düz bir yol açıp ilerleme şansınız olabilir. Ama bütün bu alanı temizlemeniz sadece uçakla kalkan 2 tane bombayla mümkün değil. O yüzden savaş gemileri ya da kruvazörler, bence savaş gemileri daha fazla sorun yaşar da hareket de edemedikleri için bu alanların içerisine yanlışlıkla bile girseler ya da düşman uçak gemisi uçağını uçurup adamın önüne koysa, ki yapabiliyor büyük ihtimal. Bu alanlardan çıkarken çok fazla sorun yiyecekler. Üstüne bir denizaltı da aynı anda saldırı yaparsa geçmiş olsun. Hani mayın alanını yok etti diye bir denizaltı gelip bunu görüp adamın önüne çıkarsa ne yazık ki savaş gemisinin ya da kruvazörün yapacak hiçbir şey olmayabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük diyeceklerim bu kadar. Size bunu göstermek istedim. Çünkü bu destek uçak gemilerinin nasıl olacağını insanlar bilmiyordu. Bu mayın alanlarının nasıl çalışacağını. Hem onu göstermiş olduk hem de neyle karşılaşacağımızı şimdiden göstermek istedim size. Eğer uçak gemisi oynamıyorsanız Japon muhribi kasmaya başlayın. <laughs> Cidden arkadaşlar, Japon muhriplerine gizli buff gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü ben o alana girip hani sağ çıkabilecek fazla muhrip yok. Yani Fransız olsaydınız çarpardınız %100. Onun dışında hızlı olan diğer muhriplerde de yine o mayın alanına çarpmanız mümkün olurdu. Sadece yavaş diye Akizuki oraya girip hani hayatta kalma şansı oldu. Ama çoğu hızlı muhrip mutlaka hani öyle bir mayın alanları ortasına kadar güvenli bir şekilde giremeyecek. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.